Ne var? Niye geldin? Oğlumu öldürme emrini sen mi verdin? Hesap sormaya mı geldin buraya, mevzuyu öğrenmeye mi? Mevzuyu öğrenmeye. Oğlunu öldürecektim, niye kurtardım? Hadi kurtardım. Oğlunu öldürecektim, seni niye yaşattım? Hadi yaşattım. Baran için niye sana gelip, güvenip, a deyip dil döktüm? Siz toprak asısınız. Gönül ası değilsiniz. Terk et mekanımı. Sen delikanlı adamsın. Doğru. Oğlumu kurtardın. Seninle hiçbir meselem yok. Senin hatırın için de oğluma sıkan iki adamını sana bağışladım. Memduh'un torunu için seni kim bağışlayacak? O Memduh'la benim aramda. Yüz senedir bir kan gidi. Varsın bin sene daha geçsin. Senin oğlun kalmadı, Memduh'un torunu kalmadı. Kan davasını güdecekseniz de güdün. Ama benim karşıma ne sen, ne adamların çıkmasın. Senin benim üzerimde hiçbir hatırın yok. Söz bitti.